Merhabalar. Kütüphane koleksiyonumuzdaki kitaplar yüz otuz beş bini geçmiştir. Bugün sizlere nadir eserlerimizden bahsedeceğim. Bu kitapların yedi binden fazlası nadir eserlerdir. Yani nadir demek az bulunan ve kıymetli. Bir kere basım tarihinden yüz yıldan fazla olduysa o kitap nadirdir. En temel değer basım tarihleri ve konularıdır. Mesela bu yedi bin kitabın içerisinde bin dört yüz doksan yedi basımlı Latince Felsefenin Temelleri isimli bir kitabımız vardır. Veya dört yüz yıl önce Bosna Hersek'te yazılmış el yazması bir Kur'an-ı Kerim'imiz var. bin yedi yüzlü yıllarda Kabe'nin gravürünü barındıran kitaplarımız vardır. Dolayısıyla yazma eserlerimiz bizim açımızdan çok önemli, kıymetlidir. Yazma eserlerin çoğu Osmanlıcadır, büyük bir bölümü. Ama Almancadan Farsçaya, Latince'ye, İngilizceye, Bulgarca'ya kadar çok dilde nadir eserlerimiz mevcuttur. Gelen misafirler ve araştırmacılarımız da sergimize gayet ilgi göstermektedir. Bu nadir eserlerimiz de koleksiyonumuza kayıtlı olup internette web sayfamızdan tarama yapıldığında görülmektedir. O nedenle de kurum dışından da çok sayıda araştırmacı bu nadir eserler üzerinde araştırma yapmak, görmek için talepte bulunmaktadır. Biz de elimizden geldiğince bu taleplere cevap vermekteyiz. Nadir eserler zaman zaman değiştirmekteyiz. Sergilerken de zarar vermeyecek şekilde gerekli tedbirleri alıyoruz. Sizleri de araştırma yapmak ve görmek için kütüphanemize bekleriz.